Selamünaleyküm hanımlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, ben dikişe başladım. Şöyle bir toplu iğnelik yaptım. Ee, yeni başladığım için toplu iğnemi mıknatıslara koymuştum ama hiç kullanmasını e, rahat olmadı, kullanamadım. Şöyle kumaşı tutturduğumuzda şöyle iğne takıyoruz. Şöyle şöyle buradan alıp şuraya takması, yerden alıp oradan şey yapması zor oldu. Böyle elimde şuraya ister bileğime taktım, ister buraya taktım. Burada kullanması çok hoşuma gitti. Şöyle. Bu geri e, makineye şöyle tutup dikerken de geri şuradan e, diktiğim yeri çıkarıp çıkarıp koyması da güzel oldu ve bana hiç rahatsızlık vermedi şurada durması. Şöyle bunu size göstermek istedim. İpim hangi ipten olsa olur. Şöyle lif ipinden biraz önce buraya kadar da örmüştüm ama tam iyi gözükmedi gibi oldu. Akşam çekiyorum. Gündüz dikişe gittiğim için. Ben de bu maviyle göstereyim diye şöyle parmağıma doluyorum, doluyorum. Şöyle tersinden doluyorum. Hmm, sık iğne, sihirli halka yapıyorum. Şöyle bir daha göstereyim. Şöyle doladım. Şuradan aldım. Şöyle. Bu biraz kalın oldu ama lif ipiydi ördüğüm. Biraz daha yumuşak olmuştu. Ama bu daha iyi gösterir diye bunu başladım. Buraya kaç tane ilmek? iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz ilmek atayım. Şimdi şuraya tam karşısına batıyorum. Şu sihirli halkamdan fazla gelen ipimi de şuraya batması biraz zor oluyor. İlk batışta. Şurada biraz şöyle şu ipimi içinde yürütüyorum. Geri kaçmasın diye içine biraz yedireceğim bu ipimi. Aynı yere daha batıyorum. Önündeki sık iğnelerimin tepesindeki oluşan deliklere batıyorum. Her birine iki tane batıyorum. Ya da birine tek, birine çift batıyorum. Birine tek, birine çift. İlk sırada birine tek, birine çift. Şöyle şu ipimi biraz yürütüyorum ki geri kaçmasın.
Bu da biraz kalın oldu. Şu e, ipten daha güzel olmuştu. Şunu şuraya alayım. Hem burada belli olsun, hem de ikinci sıraya geçtiğim yere şöyle belli olarak koydum. İkinci sıramda iki tek bir çift. İki tanesine tek, birine çift batıyorum. Üçüncü sırada üç tanesine tek, birine çift. Eşit dağılması için biraz büyütüyorum. Şöyle bunu biraz dediğim mantıkta dolanıp geleyim. Şöyle sırayla otuz ilmeğe kadar çıkardım. Şu yeşilim biraz daha fazlaydı. Büyüklüğünü ne kadar isterseniz, burada sayının çok bir önemi yok. Birinci sırada bir tek bir çift, ikinci sırada iki tek bir çift, üçüncü sırada üç tek bir çift. Şu büyüklüğü biraz elde edince, bu büyüklük tamamen size e, ait. Hani ne kadar büyük istediğiniz. Ama ben yine de bir ölçü olsun diye verdim. Bunu e, artırma artık yapmıyorum. Artırma yapmadan dolanıyorum. Artırma yapmadığım için de çukurlaşmaya başlayacak. Biraz çukurluk oluşunca içine elyaf koyacağım. E, düşürmeye başlayacağım. Bunu birkaç sıra dolanıp geleyim. Tekrar göstereyim. Şöyle bu kadar ördüm, biraz çukurlaştı. Artırma yapmadığım için e, düz çukurlaşmaya geçti. E, şimdi kaç sıra ördüm? iki, dört, altı, sekiz, dokuz. dokuz sıra ördüm. Şimdi eksiltmeye geçiyorum. Şimdi eksiltmeyi şu bir kanattan alıyorum. Şu bir öndekinin de bir kanadını alıyorum. Şöyle beraber örüyorum. Şimdi buraya bir, iki, üç tane ördüm. Şimdi yine eksiltme yapıyorum. Şuradan bir kanadını alıyorum kendinden taraftan. Öbürününkini de alıyorum. Şöyle ikisini bir örüyorum. bir, iki, üç, dördüncüye böyle aynı eşitlikte dolana dolana eksiltiyorum. üç tanesini örüyorum. Dördüncüyü eksiltme yapıyorum. Hiç kafanızı karıştırmadan bu şekilde eksilteyim. Biraz azalınca içine elyaf koyacağım. Şöyle ikisini de birer kanadından alıyorum. Hemen toparlanmaya başladı. Şöyle.
Aynı e, artırmada yaptığım gibi de eksiltebilirdim ama böyle de oluyor. Böyle daha kolay. Şimdi şöyle biraz daralt. Ben şu e, seccadenin altına elyaf koymuştum. Şöyle. Bundan kestiğimi şey yapmadım. Atmadım. Getirdim. Şunu da içine alayım. Şuradan. Şöyle içinde kalsın. Şu boncuk elyaf koyuyordum ama orada eğer dikişe falan gittiyseniz hiç atmayın oradaki şeyleri. Böyle değerlendiririz. Biraz daha sıkı e, katacağım. Biraz daha daraltayım ağzını. Daraltma işini iki, e, iki tanesini örünce de yapabilirim. İki, ikisini örüp üçüncü de eksiltme yapabilirim. Biraz daha hızlansın diye. Ama aynı şekilde de devam edebilirsiniz. O da çok sorun değil. İkisini ördüm. Üçüncü de şöyle eksiltme yapıyorum. Biraz daha daraldı. Elyaftan biraz daha koyalım. İğne batıracağız ya, elimize geçmesin. İğne biraz sıkı olsun. Şöyle biraz daha kapatıp geleyim. Tam son ağzını topluyorum. Şöyle yapabilirim son. Şöyle her birinden alıp şöyle bitirebilirim. Şöyle içten şöyle dolana dolana bitirdim.
Şöyle dikecek bir ip kestim. Şöyle uzun bir iğnem var. Ona taktım. Şöyle şunu şöyle tuttum. Bileğime takacak kadar, ister şuraya ister şuraya. Şöyle e, küçük bir lastik kestim. Şuradan şöyle tuttum. Şuradan şöyle çıkardım. Bu biraz kalın oldu. Biraz daha incesiyle daha kibar olurdu. Bu açık renkle göstereyim diye bunu yaptım. Şöyle tam şöyle tutturdum. Şuradan şöyle başka bir yerinden taktım. Şöyle iyice sağlamlaştırıyorum. Bu kalın olunca biraz zor zoruna geçti. Şöyle yuvarlak dursa da olur. Ben bunu kabak şekli vermiştim ama bunu vermedik. Şöyle aynı yerden değil de bir başka yerinden batıyorum. Şuradan çıkıyorum. Sağlamlaştırıyorum yani. Şöyle diktim.
Bu çıkmaz oldu. Şöyle dibinden keselim. Şöyle. Şimdi şuraya şöyle taktım. İğnelerimden birazını buna alayım. Buraya fazla gelmişti. Şöyle. Evet. Şöyle dikerken de buradan e, takması, kullanması kolay oldu. Evet. Şöyle iki tane iğneliğimiz oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olur, destek olursanız çok memnun olurum. Kanalımda e, çok fazla video var, çok örgü var. Her türlü örgü bildiğim için iğne oyasından mekiğine, patikten lifine, yelekten hmm, bir sürü model var yani. Bakabilirsiniz. Hakaret etmeden e, bazı benim de gösteremediğim, anlamadığım, kim ne kadar biliyor bilmediğim için bazen e, tam gösterememiş oluyorum. Uyarırsanız ben de düzeltmeye çalışırım. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.